Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün taş evimizdeyiz. Taş evi, evet. Niye burada girdim bilmiyorum ama burada girelim dedim. İlk sandıklar doldu. Çok fazla AFK kalmıyorum son günlerde maalesef ama ilk sandıklar doldu. İkinci sandıklara geçti. Bunlar bize fazla fazla yetecektir ama gene de ben full hepsi dolana kadar bunları çalıştıracağım. Bu arada evet. Burayı ışıklandırmamışız abi. Burada mob doğuyor. Bu araları ışıklandırmış olmam lazım ama ha, buralar ışıklı. Bir tek şurası karanlıkmış. Evet, hatırlarsınız son bölümde bir tane şeker kamışı farmı yapmıştık. Şöyle bir oraya doğru gidelim. Çok fazla AFK durmadım dediğim gibi ve çok fazla da zaman geçmedi ama birazcık çalıştı ve artık fazlasıyla şeker kamışımız var ki bu çok iyi. Ve bir Enderman sesi geliyor ya. Nereden geliyor acaba? Evet. Buradan geliyormuş. Burası aydınlık aslında. Torç falan da var ama enteresan. Allah, şöyle kapatalım. Şimdi bir yukarıya doğru çıkalım. Bugün güzel şeyler yapacağız. Özellikle dışarıya bu yollarımızın arasında büyük bir boşluk var biliyorsunuz. Oraya mükemmel bir build fikrim var. Gerçekten güzel bir build fikrim var. Tam olarak şuraya. Şu kısma. Şimdi şuradan bir uyuyalım önce çok seri bir şekilde. Şimdi daha önce hiç şey yapmamışız. Dürbün yapmamışız. Bir tane dürbün yapmak istiyorum. Şu ikisinden biri iki tane, biri bir tane kullanılıyordu. Daha hangisi bir tane kullanılıyordu onu hatırlayamadım. Ha, tamam, bakır iki tane kullanılıyormuş. Ametist bir tane kullanılıyormuş ve çok güzel bir tane dürbünümüz oldu. Şimdi şöyle, aha, bu arada <laughs> bunu da sıkıştırmışım buraya. Gelmişti gene bir tane trader. Acaba bunu öldürmeyince yeni trader doğmuyor mu? Neyse, çok da trader'la bir işimiz yok açıkçası. Şimdi buraya dediğim gibi güzel bir planım var ama onu şimdi nasıl yapacağız? Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Küçük bir sihirbazlık yapalım. Tamam, şurada gördüğünüz gibi güzel bir yeşilliğimiz var. Bu da ne böyle? <laughs> Güzel bir sihir yaptık arkadaşlar ve çok tatlı bir mekanımız oldu. Şimdi şöyle bir inelim şuraya. Şuraya güzelinden bir şelale yapmak istedim ve etrafına da bol bol çiçekle doldurdum. Animasyonlarım niye kapalı? Heh.
Şöyle su buradan aşağı kadar böyle şelale şeklinde akıyor. Gerçekten güzel. Şuradan başlıyor. Aşağı doğru ağacımız var, çiçekler var falan filan. Buralara iniyor ve burada da küçük bir gölette su bitiyor. Gerçekten güzel oldu. Buraya birazcık tatlı orman meyvesi koymak istedim. Tatlı orman meyvesi de güzel bir bitki gölet etrafına ama hiç tatlı orman meyvesi bulamamışız ya. Gerçekten çok garip değil mi? Şimdi aslında aklıma gelmişken bir şurada bir yer vardı arkadaşlar. Bir oraya baksak mı acaba? Bulabilir miyiz o taraftan? Ha şurada. Ladin ağaçları var ama ladin ağaçlarının arasında çıkıyordu genelde ama yok gibi. Bir ladin biyomu bulduğumu pek hatırlamıyorum. Ladin biyomundan başka da çıkıyor muydu tatlı orman meyvesi pek hatırlamıyorum ama her neyse gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçemiz oldu. O boşluğu böyle değerlendirmek istedim açıkçası ve bence gerçekten güzel oldu. Küçük bir sihir yaptım. Tabii her sihirin bir hilesi var. Her sihirbazın bir hilesi vardır. Biz de şimdi o hileyi izleyelim. Let's go. Ve şehrimizin ilk ışıkları açıldı. Keşke parlaklığı indirseydik. Daha güzel gözükürdü. Evet. Parlaklığı indirince de bayağı bir karanlık oluyor. Hatta güneş inince bayağı bir karanlık olacak. Şimdi bu bölüm arkadaşlar bir gardiyan tapınağı yağmalamak istiyorum. Yavaştan gardiyan farmına da girişeceğiz. O yüzden gardiyan tapınağı yağmalamamız gerekiyor. Bir iki tane. Yağmalamak istiyorum.
Gezerken dolaşırken okyanusta tabii ki de bir iki tane işaretlemiştim şu fotoğraflarda. Hem farmımızı yapacağımızı hem de diğerlerini lootlayıp süngerlerini almak istiyorum. Şöyle parlaklığı da tekrardan fullleyelim. Hala da akşam olmadı. Yolları böyle yaptım. Çitler ve yapraklarla doldurdum bu arada. Ve yollar da güzel oldu. Ayrıca burayı da yaptım. Burası gerçekten bayağı hoş gözükmeye başladı. Biraz FPS'im düşük. Bunun için birazcık çalışmalar yapacağım. Birkaç mod yüklemem gerekiyor. FPS yükseltmesi için muhtemelen var. Yani var birkaç bildiğim mod. Bakayım onları bir yapayım. Eğer güzel bir FPS alırsam size de dönüşü yaparım. Hangi modları kullanacağım. Çünkü FPS'im birazcık düşmeye başladı. Aşağıda sistemlerim falan var artık. Burası falan var. Bir tık FPS düşüşü yaşanıyor. Şimdi bayağı bir yanımıza süt aldık. Çok da başka bir şey almamıza gerek yok. Süt de orada çok fazla sıkıntı yaşamayalım diye. Çapamızı falan yanımıza alalım. Süngerleri kazmak için. Hop, ipeksiyi alayım. Gerçi fark etmiyor. Çapa her türlü kırıyor ama. Evet, yeterince yemeğim oldu. 59 tane yemek bana fazlasıyla yetecektir. Karpuzları gene bırakmayı unuttum. Hemen şöyle ilk gardiyan tapınağımıza doğru yol alalım. Şu okyanusta ben şimdi videoyu durdurup screenshotlarım var. Aldığım screenshotlar. Onlara bakacağım. Koordinatlarını alacağım. Bu arada <laughs> beğen yazımız hala burada duruyor. Ve sonra geleceğim. Hadi ilk tapınağa gidelim. Let's go. Tamamdır. İlk yere geldim. Ve hadi dalalım. Şimdi bosslar belli yerlerde oluyor arkadaşlar. Şu dirseğin ilki burada oluyor. Şöyle girersek gördüğünüz gibi burada. Oğlum ne kadar çok vurdular lan. Evet. Bu etkiyi de alacağımı zaten düşünüyordum. Ve öldürdük ilk boss'u. Tekrardan çıkmak istiyorum. Sütümüzü çıkarmayı unuttuk. Şuradan bir sütümüzü çıkaralım. Tamamdır. Hemen ikincisi de şu dirsekten sonra gene bu dirsekte var.
Allah. Göğsümüzü giyseydik iyi olurdu. Hemen giyeceğim göğsümü de. Şunu da öldürdük. 2 tane süngerimiz oldu. Bu çok iyi. Şuradan çok seri bir şekilde göğüslüğümü almak istiyorum. Hatta giymek istiyorum. Tamam. Ender sandığımızı geri alalım. Gene etki aldık. Önemli değil. Hemen üçüncüsü de tam ortada oluyor arkadaşlar. Şunu bir daha içelim. Üçüncü arkadaş da gördüğünüz gibi burada. Ve üçünü de öldürdük. Süngerleri aldık. Şimdi sünger odaların aslında yerleri belli ama birazcık da karışık açıkçası o kısım. Önce bir şöyle taktikle hava alalım. Hop, bir tane sünger odası bulduk. Böyle rastgele odalarını gezerek sünger odalarını bulabileceğiz. Şöyle bütün süngerleri almak istiyorum. Süngerlerle bol bol işimiz olabilir bunun farmını yaparken. Şöyle köşelerde tamamen gezin çünkü bloklar suyun üstündeyken gözükmeyebiliyor. Gördüğünüz gibi mesela gözükmeyebiliyor. O yüzden tam gezin ki sıkıntı olmasın. Evet, ortasını bulduk bu arada. Ortasında da 8 tane altın bloğu olur arkadaşlar. Onları da yani ister alın ister almayın. Altın farmınız olduktan sonra çok da önemli olmuyorlar ama. Tamamdır, bir süre aradım ve başka bir sünger odası bulamadım açıkçası. Şimdi kanadımızı tekrardan giyelim bir. Evet, ilkinden çıktık. Şimdi diğerine geçelim. 4 tane olması, 4 tane var screenshot. Aa, mantar adamız burada değil mi? Yok. Mantar adasının yanında falan vardı. 3 tane daha lootlayacağız. Hemen onlara da geçelim. Ve ikincisi de tam olarak burada. Hemen aynı taktikle 3 tane öldürüyorum. Evet arkadaşlar, biraz FPS sorunu yaşıyordum ama sanırım oyuna RAM vermemişim. O yüzden yaşıyorduk. Devam edelim. Şöyle bunu da öldürdük. Bu arada ölüyorum. Bu neymiş la böyle? O şeyin içinde ruinat oluşmuş. Donutların oluşturduğu bir yer oluşmuş. Tamir olta var içinde. Hadi bulalım şu odaları. Başka da sünger odası bulamadım. Yani daha fazla sünger odası çıkması lazım ama nedense bulamıyorum. 3 tane sünger odasına kadar yükselebiliyor sayısı ama yapacak bir şey yok. Hemen bir sonrakine geçelim. Screenshot'ıma bakıp geleyim hemen.
1650'ye 710. Hemen bu tarafta. Let's go. Oh be, harbiden RAM vermediğim için az önce FPS'im kasıyormuş base'de falan da muhtemelen o yüzden kastı. RAM verince oyuna tekrardan kendine geldi. Ve bu birinci gardiyan. Ve bu ikinci gardiyan öldü. Ve bu da üçüncü gardiyan öldü. Şimdi sünger odalarını arama zamanı. Evet, sünger odası bulamadım bu sefer. İnanılmaz. Gerçekten garip ama bulamadım. Son bir tane daha gardiyan tapınağımız var. Hemen ona da gidelim. 2200'e 750'deymiş hemen. Baktım. O da bu taraflarda bir yerde. Aa, bu da bizim mantar adasının yanındaki işte. Tam da düşündüm. Bu mantar adasına portal çektim. Buraya güzel planlarım var. Artık sonraki bölümlerde tabii ki. Aa, ben buradakileri öldürdüm mü acaba? Burada yok çünkü ama. Mantar adasına falan çok takıldığım için aynen başka yerlere gitmiş. Hop, birincisi öldü. Biz tek sünger zar zor yaptık ya. Sünger odası çıkmıyor hiçbirinde. Tilt oldum. Etki aldık. Boss nerede? Ne yaptınız boss'a? Aa, buradaki boss yok. Niye? Vardır ya boss. Bir dakika dur bakayım. Allah Allah. Niye boss yok ya? Enteresan. Neyse, ortadakine gidelim. Eğer etki alıyorsanız bu arada oğlum, eğer etki alıyorsanız arkadaşlar bir boss vardır etrafınızda. Onu kesinlikle bilin. Yani az önce etki aldığımıza göre hala burada bir tane boss var. Gene aldık. Ve bunu da öldürelim. Şöyle süngeri de alalım. Bir tek sünger oldu. Bir de sünger odası arayalım. Burada herhalde bir iki tane oda çıkar ya. Umarım. Hadi aramaya geçelim. Let's go. Aa, bu arada etki aldım. Oğlum hala bir tane boss var. Şu köşedeki boss ya muhtemelen. Karşı köşedeki, bulamadım onu ya.
Burada bir yerde boss olması lazım ama buradaki boss'u bulamadım. Acaba buradan mı bir yere? Aa, buradaymış, evet. Şöyle bunu da öldürelim. Çok iyi. Tamam, sünger odası aramaya devam. Aa, bir tane bulduk. Güzel. Oha, şuraya bakın. İki tane yan yana buldum. 3 tane oda olmuş oluyor. Burada da bu Guardian Tapınağı'nda çok iyi. Çok çok iyi. En fazla 3 çıkıyordu zaten dediğim gibi. Çok iyi. Bak, bu Guardian Tapınağı ilk baştakilerin yerini aldı işte. Çok iyi bir şekilde. Şöyle bütün süngerleri de topladık mı? Topladık galiba. Tamam, 3 tane oda bulduğumuz için daha fazla çıkmayacaktır. Şöyle kanadımızı giyelim. Giyemedim. Mantar adamızla da gelelim. Mantar adamız da oldukça küçük. Buraya farm değil de bir olay yapacağız. Söylemek istemiyorum ama şimdilik. Daha sonra öğreniriz. Uuu, 2 tek artı 44. Çok iyi. Çok çok iyi. Bununla gardiyan yağmasıyla bitirmiş olduk. Bu 2200 de base'e de bayağı uzak. Hem de buraya yakın. O yüzden bu farmı muhtemelen buraya yapayım. Gerçi burada mob doğmuyor bu biyomda ama gene de buraya yapmayı düşünmüyorum. Eve daha yakın olan bir gardiyan tapınağını yaparız. Çünkü onlar şey oluyor. Daha iyi olur. Yakın olması iyi bir şey. Bakalım Nether'dan yolumuz var mı? Varmış. Bu yol nerenin yolu bir fikrim yok ama sağ mı sol mu? Bakayım. Sol. Nereden gelindiği hakkında en ufak bir fikrim yok. Baya baya yakınmış. Güzel. Yakın olması hoşuma gitti. Şuna sağ tıklayayım mı? Bir tane fişeğimiz var. Bir tane fişekle eve gider miyiz acaba? Muhtemelen gideriz. Bakalım. Bakalım evin orası kasacak mı? Onu merak ediyorum. Çünkü videonun başında kasıyor falan demiştim ama çünkü şey vardı. RAM'im azdı. Ondan kasıyormuş galiba. Bir bakalım.
Evet, şu an gayet olması gerektiği gibi ya. Ulan oyuna RAM vermemişim, o yüzden kasıyormuş ya. Bu arada şurada iki artistlik yapacağız diye burayı da unutmuşuz ya. <laughs> Şurayı kıralım. Ama burası gerçekten çok güzel oldu ya. Burası gerçekten çok güzel oldu. Ağaçları birazcık daha detaylandırabilirim. Birazcık sarkıtabilirim yapraklarını. Onu yapacağım yani. Buralarda birazcık tatlı orman meyvesi falan koysak iyi olur. Uçamıyor mu ya? Bir uçarak bakmak istiyorum. Şöyle şunu fişeğimi alalım. Bir stek fişek alayım. Bir de şu önemli render sandığına gene göğsümüzü koyalım. Dürbünümüzü de koyalım. Çok iyi. Al bu ikisini bırak. Bunu kır. Şöyle bir uçarak bakmak istiyorum. Ay, çok iyi oldu lan orası. Böyle her yeri böyle ayrıntılaştırdıkça çok daha güzel olacaktır. Mesela burası da orta kısım. Yani buraya da muhtemelen hiçbir şey gelmeyecek. Yolu da şuradan belki tamamlarım. Buraya orta kısma da şelale yapılabilir. Küçük bir neydi? Şelale değil. Fışkiye. Heh. Fışkiye yapılabilir ama bilmiyorum, bakalım. Buraya fikirlerinizi yorumlara yazın abi. Tam buraya küçük, küçük bir alanımız var. Ne yapalım? Yorumlarda yazarsınız. Sevinirim. Güzel. Şimdi şöyle bir eve gidelim. Loot'umuza bir bakalım. Bunlara özel bir sandığımız var mı? Yok. Bu sandığına atıyordum prizmarinleri galiba. Aynen. Bunları buraya atalım. Altın. Aa, sonuncusunun altınlarını almamışım. Evet, sonuncusunun orta kısmına gitmemişim altınları almak için. Neyse, altın farmımız olduğu için o kadar da önemli değil. Şöyle. Bir de size sormak istediğim bir şey var arkadaşlar. Bunu kesinlikle yorumlarda cevabını istiyorum. Biraz cevaplarsanız sevinirim. Şimdi biliyorsunuz oyunda gravel farmı var. O yüzden gravel sıkıntısı çekmiyoruz. Bayağı da bir gravel'ımız var, çakılımız var yani. Ama kum farmı yok. Ama kum farmının duper'ı var. Sınırsız kum yapabiliyoruz. Ve ben açıkçası kullanmak istiyorum ama hani duper olduğu için size de soruyorum. Sizce kullanayım mı, kullanmayayım mı? Genel olarak bu ilklerde kullanacağım zaten. Hani çakıl ve kumu birleştirip beton yapmak için kullanacağım. Ama tabii TNT'de de camda da kullanabilirim. Sand Duper sistemini yapalım mı? Onun da videosunu çekeriz tabii. Eğer sizce kullanayım mı kullanmayayım mı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi şu prizmanı da buraya koyuyorum. Balık. Balığı da yemeklere atalım. Çok güzel. 3 stek ıslak sünger. Bunları pişirebiliriz. Hemen şöyle bir şey yapalım. Fırın sistemimize gidelim. Hızlı bir şekilde süngerlerimiz de pişiyor. Süngerleri Nether'da da yere koyarak kurutabiliyoruz. Onu da keşke gösterseydim ama artık geçti. Şuradan çapamızı da koyalım artık.
İki stack pişti bile. Yani çok hızlı bir fırın sistemi zaten dediğim gibi. Ve 2 stack artı 44 olmak üzere. Ve oldu. Gayet güzel. Artık dönebiliriz. Şeker kamışına bir bakalım ne kadar birikmiş. Yukarıdaki inşaat falan yaparken de birazcık kasılmış olması lazım. Evet, birazcık daha birikmiş güzel güzelinden. Tamam, şöyle şu yukarıya bir tekrardan gidelim. Ve süngerlerin yeri de tabii ki tam olarak burası olur. Burası önemliler yeri zaten. Tam buraya atalım. Çok güzel. Şu antik kalıntıların da aşağıda yeri var aslında ama. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün güzelinden 4 tane yağmacı kulesi yağmaladık ve okyanus tapınağı yağmaladık ve şuraya da güzel bir şelale yaptık. Gerçekten benim hoşuma gitti açıkçası. Buralara acaba kemik tozu bassalım mı bilmiyorum. Kemik tozu bassak güzel gözükür mü acaba? Ha, şeyimiz var bizim. Şunlarımız var. Şunlarımız. Ama sanki çok da güzel gözükmez onlar ya. Onlara belki video arası bakarım. Güzel gözükürse şey yaparım. Ekerim. Şöyle biraz. Aynen. Bu güzel gösteriyor. Şöyle iki katlı olanları kıralım da şey olmasın, sıkıntı olmasın. Şunları da şöyle diktik mi? Gayet güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Buraya da şimşek çaktı bu arada. Hepsi şeye dönüşmüş. Ama biz de kendimiz de dönüştürebiliyoruz. <laughs> Tamam, bu gene yeşillenir. Başka bir survival bölümünde görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Let's go.